Merhaba sevgili 3. sınıflar. Bugün bir yere nasıl gideceğimizi sormayı öğreneceğiz. Kitabımızın 138. sayfasını açalım. Örnekleri birlikte okuyalım. How can I go to the museum? You can go by bus. How can I get to Antalya? You can go by plane. How can I get to the airport? You can take a taxi. How can I go to the library? It's over there. You can go on foot. Evet, bir yerin nasıl gideceğini sorarken iki türlü sorabiliriz. How can I go to ya da how can I get to? Evet, birinci örnekte how can I get to the museum? Müzeye nasıl gidebilirim? You can go by bus. Otobüsle gidebilirsin. How can I get to Antalya? Antalya'ya nasıl gidebilirim? You can go by plane. Uçakla gidebilirsin. How can I get to the airport? Havaalanına nasıl gidebilirim? You can take a taxi. Bir taksi tutabilirsin. How can I go to the library? It's over there. You can go on foot. Hemen orada. You can go on foot. Yürüyerek gidebilirsin. On foot, yürüyerek anlamına geliyor. Daha sonra bir şarkımız var. Bu şarkının dinlemesini size WhatsApp'tan göndereceğim. Şimdi diğer örneklere geçelim. Sayfa 139. Birinci soru. How can I get to the school? You can go by bike. Evet, burada cevaba göre resimlerden uygun olanını seçeceksiniz. Burada you can go by bike <coughs> dediği için bisikleti resim seçiyoruz. İkinci soruya bakalım. How can I get to Mersin? You can take a bus. You can take a bus. Uygun seçeneği işaretleyeceksiniz. How can I go to Paris? You can go by plane. Yine burada da resimde uygun olan seçeneği işaretleyecek. Bana fotoğrafını göndereceksiniz. How can I go to the hospital? You can take a taxi. How can I get to Cyprus? You can go by ship. Cyprus, Kıbrıs anlamına geliyor. Evet, yine you can go by ship. Uygun ulaşım aracını seçiyoruz.
Evet, şimdi de diyaloğu okuyacağım. Siz de takip edin. Excuse me, how can I go to Galata Tower? You can go by bus. Is there a bus stop here? Oh, yes. Where is it? It's over there. You can go on foot. Okay, thank you. Goodbye. Bye. Evet, excuse me, affedersiniz. How can I go to Galata Tower? Galata Kulesi'ne nasıl gidebilirim? You can go by bus. Otobüsle gidebilirsin. Is there a bus stop here? Bus stop, otobüs durağı anlamına geliyordu. Burada otobüs durağı var mı diye soruyor. Oh yes. Evet var. Where is it? Nerede? It's over there. İşte orada. You can go on foot. Yürüyerek gidebilirsin. Okay, thank you. Goodbye. Bye. Diyerek diyaloğu bitiriyoruz. Şimdi de bir Türkiye haritası görüyoruz. Look at the map and complete. Evet, you are in Mersin now. Şu anda Mersin'desiniz ve soruları soruyoruz. Ve uygun cevabı yazacağız. How can I get to Trabzon? You can go by plane. Bu örnek olarak yapılmış. İkinci soruya bakalım. How can I go to Mardin? Evet, ekranda da gördüğünüz gibi Mardin'e hangi ulaşım aracıyla gideceğiz? You can take blah blah blah. Burayı dolduracaksınız. How can I go to Ankara? Ankara'ya nasıl gidebilirim? Evet, resimdeki ulaşım aracına göre yine cümleyi tamamlayacaksınız. Dördüncüsünde bu sefer bize cevap vermiş. You can go by car. Arabayla gidebilirsin. Soruyu bizim sormamızı istiyor. Arabayla nasıl, hangi şehre gidiliyor Mersin'den? Evet, gördüğünüz gibi Antalya. O zaman soruyu siz soracaksınız. Antalya'ya nasıl gidebilirim? Beşinci soruyu okuyalım. How can I get to Girne? Girne'ye nasıl gidebilirim? Girne görüyorsunuz Kuzey Kıbrıs'taki bir şehrimizin adı. Oraya da nasıl gideceğini resimden bakarak uygun ulaşım aracı cümleyi kuracaksınız. Altıncı soruda İzmir verilmiş. Bla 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 İzmir. Evet, yine burada ya how can I get to ya da how can I go to kalıbını kullanarak soruyu oluşturacağız. Sonra yine resme bakarak Ulaşım aracı, gösterilen ulaşım aracıyla gidebileceğinizi tamamlayıp yazacaksınız. Bu kısmını da kitabınızda tamamlayıp yazabilirsiniz. Evet, sonra say the sentences and color the pictures. Sıradaki 142. sayfamıza bakıyoruz. Cümleleri okuyacağız ve burada söylenen renklerle boyayacağız. The bus is orange and black. The bus is orange and black. The train is green and yellow. The train is green and yellow. The car is red and black. The car is red and black. The ship is red and blue. The ship is red and blue. The plane is pink and purple. The plane is pink and purple. Evet, daha sonra da self-check bölümünü de şöyle bir bakalım neler yapacağımıza. Burayı siz evinizde yapıp yine fotoğrafını bana göndereceksiniz. Look at the pictures and tick the correct box. Evet, burada bu bölümde, A bölümünde resimdeki gördüğümüz ulaşım aracı birinci resimde bike or car. Hangisi doğruysa ona tik atacağız. Gayet kolay. İkinci bölüme bakalım. Look at the picture and circle. Evet, resme bakarak sorulan soruya göre bize verilen iki seçenekten birini, doğru olanını yuvarlak içine alacağız. Örneğin birincisini birlikte yapalım. Where is the plane? Uçak nerede? Resme göre uçak havada. It's in the sea, air. Sea deniz demek, air hava demekti biliyorsunuz. O yüzden doğru seçenek olan air, havayı yuvarlak içine alacağız. İkinci soruya bakalım. Where is the car? It's on the road, river. Resme göre road ya da river kelimesini yuvarlak içine alıyoruz. Where is the boat? It's on the air, sea. Yine resme bakarak air ya da sea kelimesini yuvarlak içine alacağız. Where is the bus? It's at the bus stop or garden. Evet, bus stop, garden kelimesinden doğru olanını yuvarlak içine alacağız. Where is the motorcycle? It's here, there. Evet, here burada, there orada. Resme göre hangisi uygunsa o kelimeyi yuvarlak içine alıyoruz. Şimdi de C bölümüne bir bakalım. Burada da Bize bir tablo verilmiş. 5 farklı şehrimiz var. Bursa, Konya, Amasya, Aydın, Artvin ve 5 tane de farklı ulaşım aracı var. Şimdi aşağıdaki soruları okuyoruz. How can I get to Aydın? Aydın'a nasıl gidebilirim diye soruyor. Tabloya baktığımızda Aydın'da hangi ulaşım aracı seçilmiş? Ship. O zaman diyeceğiz ki soruya şu şekilde cevap vereceğiz. Ya you can go to Aydın by ship ya da you can take a ship şeklinde cevap verebiliriz. Evet, ikinci soru. How can I go to Konya? Yine Konya'ya hangi araçla gidebileceksek ona uygun bir cümle yazacağız. Evet, şimdi devam edelim. Bakalım bu bölüm. Evet, bu sayfayla birlikte bu üniteyi tamamlayacağız. Bu sayfaları yapıp resmini bana WhatsApp'tan gönderebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.